Hadi abi çıkın artık. Burada bir McLaren var, almak istiyor musunuz?
Ben alırım abi.
Tamam gel, burada var. Benim hiç kasmıyor cihaz. Hayırdır inşallah lan.
Evden oynayalım mı?
Gidiyorum bir tanem, gel de bir bakalım, bir birleşek. Ben kalacağım düzgün bir yerde zaten. Riskli bir yerde kalacağım, gelin.
Abi adam vurmamız lazım bir dört sekiz baştan.
Ya vururuz, bir dur ya.
Öyle başlasak var ya üç diyorum.
Ya o pozisyon yaratılmıyor ki. Bizim suçumuz yok yani. Burada canavar kamyon var, alacaksınız mı?
O gerek yok gibi.
Ben alacağım. Mac bunu bırak.
Verdi alanı be.
Gidelim abi, komple gidelim, ortalayalım.
Şuraya girelim. Direkt o hangardan oynarız. Bu tepe dolu mudur sence?
Abi benim önüm bomboş. Hiç kasma yok. Bom ben lay lay lum geziyorum. Bak beni oradan gelin ya.
Niye benzini bıraksana tekrar basın.
Ha bas.
Vallahi.
Ha bıraktım.
Bir şey diyeyim, benim kasıyor. Umarım sizden kasıyordur. Bak çok ayrı gidiyoruz ha.
Gel gel abi bize gel.
Lan nereye geliyorum ben size? Manyak mısın ya? Canavar kamyon var. Hayatta gelemem.
Ben boş olsun ya. İki de.
Buralar boş gibi vallahi. Bende şu an sıfır kasma.
Ben nereye kasmıyor?
Boş lan herhalde. Ege. Araç maraç hiç renderlamıyor.
Benim infom boş mu? Impala hiç önemli değil ki.
Soldan gir abim. Gir gir.
İrfan'a baktım ben. Boş.
Türkçe o zaman.
Kasıyor. Anasını satayım. Bir anda kastı.
Aycan abi sana mı?
Tamam tamam. Ölmem ben.
Tepe dolu.
İyiyim.
İyisin değil mi abi?
Ben iyiyim iyiyim.
Bizi iyiyiz de beyler Impala tepe dolu dikkatli gelin.
Nere oğlum böyle? İlk defa geldim buraya.
Çocuk tepeden hala bakıyor. Kur'an çarpsın kalkacağım bir vuracağım şuna.
Hangisi hangisi hangisi?
Bak şu kalkacağım bir koyacağım şunu üç S S'yi.
Tamam bekle. Bekle.
Deli oldum ya. Bakıyor bana.
Oy.
Ona söyle bir daha bakmasın. <laughs> Geri geldi.
Aha. <chuckles>
Ulan çocuğa çok üzüldüm ya. Nasıl tepkisi?
Hala dağıtılır ya.
TikTokluk net. <laughs> Çocuk bir daha bakmaz. Selam olsun kardeşim.
Ben de inanarak sıkmıyorum zaten de.
Hadi bakalım. Alana bakalım. Beraber hep beraber.
Chat alan nerede sizce? Aha bize verdi, bize verdi, bize verdi, bize verdi. Önümüzde, önümüzde.
Oy! Hadi. Dualarım kabul oldu.
Beyler oruç, oruç tutuyorum ben. Özür dilerim. En son şuraya koşa koşa <laughs> oynarız herhalde. Smoke'larız.
Oynarız ya.
Şu tarlaya bakak.
Oğlum hayır hayır biz şuraya oynamamız lazım siz.
Bu anlatamam ama. O alanda değil.
Mesela o çocuğa nasıl çat gitmiyor? İki kere attım. Düşüyorum beni kaldırmaya gelsin.
Burayı iyi savunmamız lazım. Ha beyler.
Oy. Oo beyler.
Aha soldaki var.
Dikkatli ol, tepe almasın bak bizim aracı Efe. Sol.
Buradan alamaz.
Bak beyler şuradan gideceğiz. Tepenin önünden gideceğiz. Tepe alan dışı zaten. Tepe iki saat çıkmakla uğraşacak.
Boostları tamam. Boostları fulle. Boostlarınızı fullleyin beyler.
Tepe iki saat alana
Daha dikkat edin
Ege o araç gider
gitmekle uğraşacak.
bak. Şu dağı unuttunuz.
değil mi? Kamyon gider değil mi?
Gider gibi kanka bilmiyorum.
Ege istiyorsan bize gel. Hiç tehlikeye atma.
Beyler smoke yolu.
Beyler oraya bakmanız lazım. Oha kanka oha.
Bayı.
Çocuklar direkt size bakıyor. Şimdi çıkmanız lazım. Sağlı.
Sür Efe.
Bence alan bize vursun öyle çıkak ya.
Bence canavar kamyona gidin.
Bence de.
Canavar kamyon gidiyor bu arada.
Dur alan vursun öyle çıkak.
Abi.
Gidin sağlı şimdi. Onlar fight'tayken gidin bence. Kanka mobil çocuktan bir vuruş yedim var ya. Ha kulüp. Burada kalın burada kalın.
Burayı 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 Efe dur.
Arkamıza bakın, arkamıza, arkamıza.
Allah Ege.
Arkaya bir bakın.
Ya kanka çocuktan yediğim vuruşa bak ya. Vallahi.
Arka gel sağa eğimli abi. Arka gözükmüyor bize.
Tamam.
Efe ekranı açabilecek misin bana?
Arka bak şurada. Arka şurada.
Ekran açarsam çok kısa olur.
Alan önünüz eğimde.
Oo alan önümüzde.
Kulübenin önü alan. Kulübenin önü alan.
Şimdi sen oyna.
Ben gireyim mi bir?
Gir gir.
Mirad öyle.
Gir. Kulübeye gir ama.
Bence iki kişi gidin.
Kulübe, kulübede vururlar ki abi.
Bak kulübenin sahibine gidin.
O zaman girme girme girme.
Sahibine. Sahibine.
Tamam sağ
Okey o da olur.
Şurası bak haydi şura.
gel. Tamam tamam. Yerim yerim.
O da olur.
Tamam yerim beyler çok iyi alanım.
Bence Efe sen de geç. En son geçemezsiniz.
Gel Caner fight'larken geçelim.
Bence en son geçeriz. En son geçeriz. Bekle bekle bekle.
Fight'larken geçelim.
Webcam işareti bekliyorum.
Ama buraya biri gelirse sıkıntı Ege.
Lan yok yok gel, gelmez oraya. Niye biri gelsin?
Şu soldan biri gelirse.
Onlar o kendi canına şey yapıyor. Fight'ta onlar.
Geç.
Şimdi tepe ev sonra direkt size bakacak. Şimdi geçerseniz geçtiniz.
Sağa gir abi. Sağa gir abi. Sağa gir.
Tamam. Şimdi arkaya bakın. Oraya dediğimiz yere bakın.
Araçları patlatalım beyler. Efe.
Efe bak.
Tekerlerini al. Tekerlerini.
Efe bak sağda araçta.
Adam.
Uaz'ın sağında Efe. Uaz'ın sağını tarasana. O smoke at yani. Aynen.
Arıyorum geliyor.
Beyler araçları patlatak mı?
Tekerlerini alsana şu saat. Ha tekerlerini
Araçları
Smoke atın, smoke, smoke unutmayın, smoke unutmayın.
al.
Efe.
Araçları patlatacağım.
Ya smoke atın, smoke atın.
Uzaklaşsanız araçlardan.
Pat Can abi. Patladı patladı evet tamam.
Enerji kit hiçbir şey yok ya.
Sağa bakın, sağa full bakın. Sağdan bir sürü kill gelecek. Alın o killleri, kaçırmayın. Efe bak bak Efe sağa bak.
Aa sağ var Can abi.
Boğazı alacak. Aa bak koşuyor. Al o killleri,
Bak N S'si var.
Adam bize.
al al al. Gel alın.
Öldü o da öldü öldü.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Bomba yeme bir tane.
Sağa doğru biraz bakabilirsiniz Aytu. Sağda adamlar açıktır size. Aytu'ya baksana, Aytu'ya bak.
Şuraya geçiyorum.
Aytu'ya gel, Aytu'ya gel, Aytu'ya gel. Alan sizde. Burayı bitirirseniz win.
Bir şey değil mi? Acele etmesenize.
Nerede Aytu, info atsana.
Önümden. Aa önümden.
Çok iyi.
Çok iyi. Tepesine yükseleyim mi tepesine?
Bir kişi daha var.
Yüksel vur, yüksel vur, yüksel vur.
Çok kalabalık. Hayır hayır sonu salmayalım. Bekleyin. Onlarla fightlarız.
Tek kişi, tek kişi üstünüze geldi beyler.
Bombalayın yeter.
Tek kişi üstünüze geldi. Aytu biliyorsun onun yerine. Biraz sol.
Beyler çıkayım mı?
Hayır ya.
Hayır. İki.
Ha?
Tamam okey.
Aytu geri çıkabiliyor.
Alan bizde lan, alan bizde, herkes alan dışı.
Bizde o yüzden diyeceğim gelecekler bak.
Evet.
Kill alırız. Kill var zaten.
Bu maç çok önemli beyler.
Bomba gelmesin beyler, dikkatli olun bak.
Maç, maç çok önemli Efe.
Bak adamlar bizi tepemize yükselebilir beyler.
Abi bak, bu, bak üç kişi dağınık bak. Yüksek.
Bak beni dinler misiniz bir? Sadece bir yeri, bir yeri tutun.
Onlar alan.
Her yere dağılmayın. Sadece bir yere tutun.
Bak dağınık durun sadece.
Çünkü
Dante biraz daha sağlık git istersen.
Aytu sen sağ iyi abi böyle.
Burayı burayı abi şu an yerimiz iyi. Çok açılırsam tepem var. Tepem supportlu şekilde bana oynayabilir.
Tamam bekle, senin oraya smoke attım bir tane. Gelecekler. Enerji var mı bir tane Dante ya?
Yok abi.
Tamam.
Ben de sadece bir kit iki bandaj kaldı, haberiniz olsun.
Oh bende de öyle.
Hadi beyler bir geliyor.
Abi bak kill çekeceğim diye düşmeyin. Koşacaklar bize hepsi. Soldan gelecekler bak.
bak araçla size kafa atacaklar. Araçla size kafa atacaklar.
Dante, Dante soldan gelecekler Dante.
Efe bayılma sakın bak.
Dante bomba var mı Dante? Tamam. Soldan kafa gelecek.
Bak geliyor. Bomba geldi.
Bomba dikkat.
Smoke atıyor.
Bura bomba atıyor beyler. Hayır ya.
Ha tamam tamam bayılma bayılma bayılma.
Bana bomba geldi.
Ay bir tane daha bomba gelmemesi lazım.
Hayır ya, hayır.
Attı.
Ha tamam.
Tamam arkaya Aytu baysana.
Maç yok.
Tamam tut tut. Çok kötü atıyor ya.
Yıldız alanı.
Çok kötü atıyor, çok kötü. üçe üç kaldık lan herhalde.
Aa üç vs iki, üç vs iki, üç vs iki.
Yok. üç iki bir. Sağ iki, sol bir Ege.
Hayır hayır.
Alana mı öldü? iki kaldı beyler, son iki.
Alan sizde.
Tamam önümüze önümüze ikisi önümüze.
Son iki, onlar da önümüz.
Alan sizde.
İkisi önümüze tamam.
Alan sizde. Alan sizde.
Alan bize, alan bize. Ver bombaları kalmadı. Önümüzde hepsi apaçık.
Bombaları kalmadı. Bombaları kalmadı.
Aynen hepsi
Beklesene.
Bombaları kalmadı.
apaçık, hepsi apaçık.
Alan da bizde.
Bekle bekle.
Aynen hepsi apaçık.
Win'i satma. Win'i satma. Kill var.
dört yüz lira beyler hadi.
Bize bize hadi bize.
Hayır hayır hiç yapma.
Yok
Yer çok bak. Maestro sen düşersen biz ölürüz.
Bak orada Aytun eğimine girerler sıkıntı D- DBS'leri vardır bunların.
yok yok. Ben hiç beklemeyeceğim.
Ha aynen burada kal Efe, oynattırma bunu. Sağdan yılanlıyor olabilir bak, dikkat et. Bir anda kalkıp vurmaz.
Benim yerim çok yüksek güzel.
Ha bir sağ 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 duydum sesini. Kal oraya. Sağ molotof.
Adam adam.
Helalsin be. Oh be ya. Oğlum ne boktan alandı anasını satayım ya. Oğlum ne kadar boktan bir alandı. Nereden nasıl aldık ya? Ulan bak kos kolay maçları winleyemiyoruz böyle.
Beş.